Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, güzel bir model sizlerle paylaşmak istedim. Benim çok beğendiğim bir model oldu. Çok kolay bir model, kolay olmasına rağmen çok şık bir model arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız altı ve katları arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. üç tane altı çektik arkadaşlar. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincir çektim. Tığımı sarıyorum. bir, iki, üç, dördüncü, pardon, bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batmak istiyorum. Tığımı iki kere sardım. Beşinci zincirime bir tane ikili yarım trabzan. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Diğer zincirime de bir tane ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Bu şekilde toplamda altı kez aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. İkili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyoruz. bir, iki, üç, dört tane oldu. Tığımı iki kere sardım. beş tane oldu. Tığımı iki kere sardım. bir, ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Bakın bu zincirimizi sayıya dahil etmiyorum. iki, dört, altı tane ilmeğimin hepsini bir kere de topluyorum ve bir tane zincir. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir. Hatta bu zincirleri biraz gevşek çekelim arkadaşlar. Çünkü bir üst sırada bize sıkıntı yaratmasın. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum. Hiç zincir atlamıyorum. Sıra gelen zincirime aynı şekilde ikili yarım trabzan. Tekrar ikili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. İkili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Tığımı tekrar iki kere sardım. İkili yarım trabzan. Dört tane oldu. Tığımı iki kere sardım. İkili yarım trabzan, tığımı iki kere sardım. İkili yarım trabzan. Bakın toplamda altı tane ilmeğimiz var. Hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Tığımı iki kere sardım. Sıra gelen zincirime aynı şekilde İkili yarım trabzan yapmaya devam ediyorum. İki, tığımı iki kere sarıyorum. İkili yarım trabzan, üçüncüyü toplamıyorum. Tekrar tığımı iki kere sardım. Beş tane oldu. Bir tane daha, toplam altı tane ikili trabzan. Bu şekilde topluyorum. Bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımı iki kere sarıyorum. Hemen yanındaki zincirime bir, iki, üç. Üçlü bir tane trabzan çalıştım ve sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci sıramıza geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Tığımı tekrar iki kere sarıyorum arkadaşlarım. Buradaki trabzanın üzerine tekrar ikili yarım trabzan. Tığımı iki kere sarıyorum. Tekrar ikili yarım trabzan, tekrar ikili yarım trabzan. üç tane ikili yarım trabzan, zincirimizle beraber dört tane. Hepsini bir kere de topluyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Çok pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alt sıraya aklım o tarafa gitti. Kusura bakmayın. Buraya üçlü trabzan çalışıyoruz. Toplamda üç tane üçlü trabzan çalışıyorum. Bu şekilde tığımı iki kere sardım. Bakın burada beş tane zincirim var. bir, iki değil, üçüncü. Yani tam ortadaki zincirime batıyorum. Bir tane ikili trabzan, aynı noktaya tekrar ikinci trabzan, tekrar aynı noktaya toplamda altı tane üçlü trabzan çalışıyoruz arkadaşlar. dört tane oldu. Tığımı iki kere sardım. beş, tığımı iki kere sardım ve altı. altı tane ikili, pardon, üçlü trabzan. Tığımı iki kere sarıyorum. Burada beş zincirimin üzerine bakın bir, iki değil, üçüncü, yani tam ortadaki zincirime tekrar üçlü trabzan çalışıyorum. Aynı noktaya toplamda altı tane üçlü trabzan, üç, iki kere sardım tığımı, dört ve beş.
Tığımı iki kere sardım ve altı. Bakın bu şekilde altı tane trabzanımızı tamamladık. Tekrar tığımı iki kere sarıyorum. Bakın bu dört tane ya da beş tane zincir son, başlarken başlamıştım. Bakın hemen o zincirin üzerine tekrar üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. iki ve üç. üç tane üçlü trabzan. Bakın buradaki zincirime de bir tane yapıyorum. Toplamda dört tane trabzanı tamamlamış olduk. Başlangıçta ne yaptıysak sonda da aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlarım. Şimdi hatta bu zincirin üzerine değil de buraya yaparsak sanırım daha güzel olacak görünüş olarak. Evet. Şimdi arkadaşlarım yedi tane zincir çekiyorum ya da altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, hatta yedi çekelim. yedi tane zincir çektim. Şimdi tığımı iki kere sarıyorum. Bakın arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Şimdi burada bir tane atlıyorum. Trabzan zincirle beraber bir, iki, üç, dört. Burada dört tane trabzanım var. bir, iki tane atlıyorum. Hatta bakmak istiyorum arkadaşlar. Evet. Bakın buradaki ikinci, üçüncü. Üçüncü trabzanın tepe noktasına ikili yarım trabzan. Hemen yanındakine ikili yarım trabzan. Tığın üzerine iki kere sardım. Buradaki diğer trabzanımın üzerine üç, tığımı sardım. dört, tığımı iki kere sardım. Burada ikili yarım trabzan yapıyoruz. Toplam altı tane trabzanımız olacak arkadaşlar. Bakın altı tane ikili yarım trabzan, hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Bakın burada iki trabzanı buradan aldık, dört trabzanı buradan aldık. Dolayısıyla altı trabzan olduğu için iki tane kaldı. Hiç trabzan atlamıyorum. İki tane trabzanımı buradan örüyorum. Tığımı sardım. Hemen diğer trabzanın da üzerinden aynı şekilde toplam altı tane ikili yarım trabzan çalışıyoruz. Tığımı iki kere sardım.
İkili yarım trabzan. Bakın toplam sayımız altı. Hepsini bir kere de topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum ki sıkılıyorum açılmasın diye. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığımı iki kere sardım. Bakın burada kalan ilk trabzanıma tekrar altı tane trabzan olana kadar örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Trabzan atlamıyoruz. dört, beş, tekrar tığımı iki kere sardım ve altı. altı tane trabzanımı çalıştım ve hepsini bir kere de topladım arkadaşlar. Bakın burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımı üç kez sardım. Bu kenardaki zincir boşluğuma geçiyorum. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane trabzan. Bakın modelimiz bir tanesi oluştu bile. Şöyle bir güzel tarafı var bu modelin. İki tarafı da kullanılabilir arkadaşlar. Gerçekten çok kolay ve çok şık bir model. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımı iki kere sarıyorum. Hemen trabzanımın üzerine üçlü trabzan çalışıyorum. Tığımı iki kere sardım. Tekrar bir tane daha aynı noktaya üç tane trabzan, zincirimizle beraber dört. Tığımı iki kere sarıyorum. Burada beş tane zincirim var. bir, iki tane atlıyorum. Tam ortada üçüncü zincirimin üzerine tekrar üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane trabzanımı tamamladım. Tığımı iki kere sarıyorum. bir, iki zincir atlıyorum. Üçüncü tam ortadaki zincirimin üzerine tekrar aynı noktaya altı tane üçlü trabzan çalışıyoruz. Bu arada modelimiz iki sıradan oluşmakta arkadaşlar. Her iki sırada bir modelin alt sıra kurulumunu tamamladıktan sonra her iki sırada bir model kendini tekrar ediyor arkadaşlar. üç, altı tane oldu. Tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki yedi tane zincir çekmiştim. Bir, bir tane bırakıyorum. İkinciye tekrar Aynı zincir üzerine dört tane trabzan. üç tane trabzan aslında kenar zincirimizle beraber dört tane. Bakın bu şekilde dört tane trabzanı da tamamladım. Bu şekilde sıramız bitmiş oldu. Bakın ilk sırayı yapıyorum. Modelin birinci sırası, ikinci sırası. Tekrar ettik. Modelin birinci sırası, şimdi ikinci sırasını yapacağız arkadaşlar. Tekrar aynı işlemi uyguluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir, tığımı iki kere sardım. Bakın modelin ikinci sırasında ne yapmışım? bir, iki tane trabzan bırakıyorum. Üçüncüsüne yarım trabzan, ikili yarım trabzan. Üçüncüyü toplamıyoruz. Tekrar diğer trabzanın üzerinden de aynı şekilde ikili yarım trabzan yapmaya devam ediyorum. Toplamda altı tane yarım trabzanımız olduğunda toplayacağız arkadaşlar. Bakın altı tane oldu. Hepsini topladım. Bir tane zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı iki kere sarıyorum. Hiç trabzan atlamıyorum. Hemen sıra gelen trabzanımdan örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda altı tane trabzan, yarım trabzan olduğunda altısını bir topluyoruz. Gerçekten çok kolay ve çok çabuk ilerleyen bir model. Bu şekilde altı sayısına da ulaştık. Hepsini bir kere de topladım. Bir sıkılaştıralım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir, tığımı iki kere sardım. Hiç trabzan atlamıyorum. Tekrar ikili yarım trabzanlar yapmaya devam ediyorum. altı sayısına ulaştığımızda altısını bir kere de topluyoruz. Gerçekten çok kolay bir model arkadaşlar. Yeni başlayan arkadaşlarım bile yapabilir yani. O kadar kolay. Hemen buraya da bir tane altısını topladık. Bakın bu şekilde iki sıra modelimiz tamamlandı. Ben size burada büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde model çok şık ve kibar bir örnek. Dilediğiniz her alanda bu modeli çalışabilirsiniz. Evet, yakından da şu şekilde. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.